Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir E A F C yirmi dört kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Trabzonspor deplasmanında sahaya çıkıyoruz. doksan puandayız. Trabzonspor'u da mağlup etmek istiyoruz takım olarak. Bugün arkadaşlar RyanKent, Kenan Yıldız, Emre Mor, CengizÜnder, Crespo, İsmailYüksek, Ferdi Kadıoğlu, Hato, Becao, OsayiSamuel ve Livakovic ilk on bir ile sahada olacağım. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım her iki takım da iyi bir, içinde iyi bir maç olur. Haydi çocuklar. Başakşehir'e karşı net bir galibiyet alıp Türkiye Kupası'nda biliyorsunuz finale çıktık. Takım olarak gerçekten çok formdayız. Ulan RyanKent öyle pas mı atılır ya? Aferin. Durup dururken Onuachu'dan gol yiyeceğiz. Çok güzel. RyanKent, Kenan Yıldız, Cengiz, Ferdi Kadıoğlu geliyor Fenerbahçe. Ferdi, Cengiz. Cengiz güzel gördü Emre Mor'u. Emre. Emre Mor kaleye. Uğurcan. Kenan ardından dokunmaya çalıştı. Topu olmadı. Uğurcan hemen Eren'le oynadı. Şimdi Trezeguet bir ara top. Bakasetas'a. Bakasetas kaptırmadı topu bir an için kaptıracak sandık. Trezeguet. Aman diyeyim, aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman diyeyim ha. Nicolas Pepe. Ferdi çok güzel girdi araya. Crespo. Bugün ilk on birde Portekizli. RyanKent'le oynadı. RyanKent. RyanKent bir ara topu denedi, olmadı. Emre Mor. Şimdi geliyor Trezeguet ile Trabzonspor. Becao çok iyi girdi araya. Alamadı topu maalesef.
Trezeguet tekrar Trezeguet ile gelmeye çalışıyorlar. OsayiSamuel izin vermedi. Sağ tarafta OsayiSamuel yine iyi bir performans sergiliyor derken Eren araya girdi. Şimdi Emre Mor'un sevdiği toplar. Emre bir çalım. Emre girdi dikine. Emre bir plase. Defanstan seken bir top oldu. OsayiSamuel izin vermedi rakibine. Görüyorsunuz arkadaşlar efektleri. OsayiSamuel tekrardan bir şans topu olabilirdi. Şimdi Becao. Bakasetas'a izin vermedi. Trezeguet onu açıyor. Livakovic. Ev sahibi geliyor ama Fenerbahçe'de yemiyor. Paslaşarak kullandılar. Emre Mor. Yine paslaşarak kullanacaklar. Yoksa yok. Onu açıyor doğru, aman diyeyim. Ferdi iyi kurtardık. Kenan. Şimdi attığı yerde RyanKent nerede bitirdi ya? Ulan her yerde aynılar. Anasını satayım be. Kenan. Kaçtı aradan, Emre atmadı ona. Emre kendi gitti. Emre Mor. Kenan'a bırakmak istedi, olmadı. Maalesef. Becao araya girmeye çalıştı, olmadı. Şimdi Trezeguet ile geliyor. Yapmayın ya. Ya orada dokunduğunuz topu alacaksınız arkadaşlar ya. Çok güzel. OsayiSamuel güzel bıraktı. Crespo. Ulan bir sert hamle. Onu açıyor. Aferin. Ulan oraya değil la. Ya adam elli tane hareket çekti ya. Yine onlarda kaldı ya. Aha aldık. Haydi RyanKent.
Cengiz. CengizÜnder. Attı Kenan'a. Kenan, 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 KenanYıldız. Trabzonspor karşısında deplasmanda beraberliği yakalıyoruz Kenan Yıldız'ın golüyle. bir bir. İşte gol. Cengiz harika gördü. Kenan harika vurdu ve bitirdi. bir bir. Hadi bakalım. Hadi gençler. Devam böyle. Berat. Eren Elmalı. Trabzonspor geliyor. Yine derken OsayiSamuel araya girdi. Dakika seksen dört. Ya istediğim gibi dağılmadılar ki sahaya. Onuachu. Djiku izin vermedi. Şimdi bir ani atak. Emre. Szymański. Emre'ye tekrar. EmreMor. Ya iyi kullanamadık ki ya. bir bir bitti arkadaşlar. Deplasmanda bir bir berabere kalıyoruz. Trabzonspor karşısında. Evet arkadaşlar, Trabzonspor karşısında bir bir beraberlikle sonuçlandı Süper Lig maçı. Ve şimdi yarı finalde Genk'le karşılaşacağız. Biliyorsunuz Genk arkadaşlar Beşiktaş'ı eledi çeyrek finalde. Beşiktaş da FIFA'da yani E A F C'de gerçekten iyi bir performans sergiledi. Bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı. Bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.